Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım par Car Parking miydi?
Car parking.
Car Parking. Car Parking'i bilenler yorumları yazsın arkadaşlar. Şu an oynuyor.
Evet. Şimdi böyle bir tofaşımız var. Size size bir araba göstereceğim.
Görebiliyor musunuz?
Hacker. Çok güzel bir araba. Hacker arabası. Size göre hacker arabası.
Oha. Arkadaşlar Hacker arasından herkes yorumlara yazsın. Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone ol. Abone olana bu arabayı satıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abone olanlara bizim bir hediyemiz var arkadaşlar.
Evet.
Daha çok video çekeceğiz.
Evet. Şimdi.
Bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. O zaman size kocaman bir hediye yollayacağız arkadaşlar.
Şimdi hacker arabasına başlıyoruz. İnşallah yakıtı bitmez.
Hep haberiniz olsun arkadaşlar. Bizim like atınca konfetiler patlatıyor.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Şehirden başlayacağız.
Arkadaşlar ben çok göremiyorlar da arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Bir dakika geçiyorlar.
Şimdi başlıyoruz.
Başlıyorlar arkadaşlar. <laughs> Azıcık sesini versen oyunun. Güzel arkadaşlar.
Şimdi sesi yok ama. Bakın. Şimdi bu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hoparlörü getirir misin? Hoparlörlerden çıkıyor sesler arkadaşlar.
Evet bakın. Böyle bir araba zıplıyor. Ateşler çıkartıyor.
Ve arkadaşlar.
Ne gelecek sesi?
Arkadaşlar çıkan ses hoparlörlerden çıkıyor.
Evet. Kaza yaptım. Böyle bir ses geliyor. Sesini aldım. Böyle bir ses geldi. Şimdi kaza yaptım.
Sesini kız sesini. Sesini kız arkadaşlar duymuyor. Ha arkadaşlar iyi misiniz?
Az önce gürleme sesi geldi.
Arkadaşlar şu an hoparlörlerden.
Biz dur. Allah kaza yapıyoruz arkadaşlar. Size efsane bir şey göstereceğim. İyi izleyin. Şimdi birazdan hızlanacak. İyi izleyin arkadaşlar. Nasıldı?
Arkadaşlar bence çok güzel oldu.
Evet. Şimdi iyi izleyin.
Arkadaşlar şu an çıkan ses hoparlörlerden çıkıyor. Arkadaşlar bir arkadaşımız daha geldi. İsmi de Ayaz. Görebiliyorsunuz.
Arabam nasıl?
Bakın arkadaşlar, arkadaşımın arabası da böyle.
Şimdi heykel arabasıyla başlıyoruz.
Görüşürüz arkadaş. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.
Sen niye konuşuyorsun ya?